Trump ak kaşık değildir. Trump tabii ki bu planın Amerika Birleşik Devletleri denen bu yapının, kanlı yapının, işgalci yapının bir parçasıdır. Bizim ülkemizde Trump'la ilgili garip biçimde bir kahramanlaştırma e, politikası uygulanıyor. Trump'la Biden arasında hiçbir fark yoktur. Sonuçta ikisi de ikisi de aynı şekilde aynı yerlere hizmet eden insanlardır. Anlayış farklılıkları vardır. Daha doğrusu şöyle anlatayım ben, net olarak anlatabilmek için. Birincilikte futbol takımlarını düşünün. Toplamda hepsi kupayı almak ister. Yani birincilik kupasını almak ister. Yani lig lideri olmak ister, şampiyon olmak ister. Bütün mücadele onun üzerine döner. Şu anda da Amerika Birleşik Devletleri'nde bu şampiyonluk mücadelesi yürüyordu. Yoksa birisi dünya için iyi, diğeri dünya için kötü iki tane insandan söz etmiyoruz. Bu ikisi de birbiriyle aslında zihinsel anlamda ya düşünsel anlamda aynı tür insanlardır. Sonuçta Amerika Birleşik Devletleri'nin işgalci ve sömürgeci politikası devam edecektir. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bugün ülkemizde görüyorum ki Biden'cılar neredeyse zil takıp oynayacaklar. İnanılmaz bir şey yaşıyoruz Türkiye Cumhuriyeti'nde. Yani kendini aydın e, ya da işte bilmem entelektüel sıfatı yakıştırılmış insanların zil takıp oynayacaklarını görüyoruz neredeyse Biden geldi diye. Biden'ın gelmesi bu ülkenin de ya da atıyorum az gelişmiş ülkelerin ya da gelişmekte olan ülkelerin zararınadır. Ha Biden gelmiş, ha Trump olmuş, ha Obama olmuş. Hiçbir şey değişmiyor. Unutmayın, öyle bir politika yürüttüler ki zamanında Obama'yı gizli Müslüman diye Türkiye'de yutturan yazarları unutmayın. Ve bunların çoğu e, hesapta dış görünüş olarak e, çok Amerika ile alakasız görünüyorlardı. Bu planlar böyle yürüyor ve bu planları tamamen organize eden ve olduğu gibi bu söylentileri sosyal medya olsun, diğer e, halk arasındaki provokatörler aracılığıyla olsun ekranlara çıkan bir takım işte Amerika seviciler ve onlar tarafından işte rant elde eden insanlar tarafından bunlar servis ediliyor. Dolayısıyla bir beyin yıkama söz konusu. O yüzden çok dikkatli bakılması gerekiyor. Burada geliştirilmesi gereken bir tek olay var. Ulusal e, bilincin yükseltilmesi, daha doğrusu ulusal devlet bilincinin ciddi anlamda yükseltilmesi gerekmektedir. Amerika'da yaşanan şu basit olayda bile neyi gördük? Aslında kitleleri bir şekilde e, organize, organize edip kaos yaratabilirseniz sistemi allak bullak da edebilirsiniz. Yani dünyanın en güçlü ülkesinin düştüğü aciz durumu da görmüş olduk. Düşünebiliyor musunuz? Kongre binasına giriliyor, başkan yardımcısının odasına dahi giriliyor, orada bir takım fotoğraflar ve pozlar veriliyor ve yetmiyor, bilgisayarlara açılıyor, bütün bilgisayarlardaki bilgileri indiriliyor. Amerikan devletine ait kim bilir ne kadar şu an sırlar internette yakında servis edilecek. Belki de bir takım ülkelere ayrıca da el altından servis edildi. Bunun bahanesi yoktur. Bunun bahanesi yoktur. Sonuçta bugün yaşadığımız olaylar geleceğe de ışık tutacak. Ekonomik anlamda kaos yaratmak isteyen Biden ve ekibine dikkat edin. Şimdiden uyarıyorum. Şimdi bugün Amerika'daki verilere baktım. Amerika'daki veriler bugün borsanın jet hızıyla yükseldiğini gösteriyor. Bu sizleri aldatmasın. Bunun e, Amerika'daki borsa yükselişi, aslında dünyadaki birçok borsa Türkiye'de de yükseldi. Bu borsanın yükselişi tamamen bol para politikası yüzündendir. Çünkü F E D açıklama yaptı. E, para basmaya ve destekleri sürdürmeye karar verdiklerini açıkladığı için piyasanın şu an öyle bir rahatlığı var. Yarın öbürsü gün dünyadaki merkez bankaları bu tür destekleri çektiğini ve artık ekonominin, yani bu tür firmaların, şirketlerin kendi başlarına ayakta durması gerektiğini söyledikleri an borsalar tepetaklak olacak. Zaten bu şekilde destek kredileriyle bir yere kadar gidebilirsiniz. Bunun sonucu hiper enflasyondur. Hiper enflasyon olduğu zaman dünyada bu işin altından kimse kalkamaz. Karşılıksız para basmanın anlamı budur. Bu nedenle hiper enflasyona da yol açmayacakları için belki yaz ayları başlarında önce F E D'den başlayan sonra bütün dünyaya yayılan destek kredilerinin kesildiğine dair haberler yayıldığı zaman işte o zaman bir takım ekonomik çöküş haberleri gelebilir. Asıl kaosu o zaman yaratacaklar. Asıl dünyadaki kaosu o zaman yaratacaklar. Firma batışları, işsiz kalan insanlar, işsizliğin yarattığı artık mecburiyetli açlık ve bu açlığın sonucunda sokağa dökülen insanlar ve talan edilen bir takım marketler, yiyecek gıda yerlerini göreceğiz. Bunlar bütün dünyayı bir şekilde kaosun içine sokacak.
Buradan çıkarları tabii ki var. İstedikleri kaosun yaratılması, kaosun olması. Bakın size bir ipucu daha vereyim. Bugün küreselcilerin en görünen yüzlerinden Elon Musk elindeki evleri satmaya ve artık mal sahibi olmamaya karar verdim diye bir açıklama yaptı. Bunun bir anlamı var. Bu Elon Musk'ın çok iyi insan olduğundan, dünya malında gözüm yok demesinden kaynaklanmıyor. Elon Musk burada şu şeyi veriyor, e, şifreyi, daha doğrusu şu ipucunu veriyor dünyadaki insanlara. Mal sahibi artık belli bir elit kitle olacak. Daha doğrusu elit kitle de değil. Bu evleri satılan bir süre sonra da Dünya Devleti Konseyi kurulduğunda bütün dünyadaki mal varlıklarının sadece konseyin sahibi olması sağlanacak. Yani bir şekilde konsey dünyadaki bütün ev, arazi, benzer toprak, e, bir takım değerlerin, emtiaların sahibi olarak e, Dünya Konseyi'nin olması isteniyor. Bunun da anlamı şu, şu daha da beter bir duruma getirilecek insanlar. Yani siz hiçbir şeye sahip değilsiniz. Her şeye sahip olan bir küçücük elit kitle de işte de, yani elit kitle orada tabii Dünya Konseyi denecek. Konseydir. Konsey size istediği zaman verir, istediği zaman da alır. Yani bunun anlamı yapay tanrıcılık oynamaktır. Şu an Elon Musk onların görünen yüzü olarak iyi bir insanmış imajıyla birlikte elindeki evleri satıyor. Elon Musk'ın serveti şu an dünyanın işte en zengin adam olduğu bugün e, bir takım ekonomi dergilerinde dünyada çapındaki açıklandı. Bu bir şeyi değiştirmiyor. Elon Musk dünyanın en zengin adamı değil. Onu servis edenler Elon Musk'ı servet olarak katlarlar. O elit finans çevreleri. Ama onların adını siz hiçbir zaman sosyete sayfalarında, dergilerde duyamazsınız. Dünyanın ilk beş yüz ekonomik gücü arasına da girmezler. Bilerek kendilerini saklarlar ama bütün devletlerde yönetim kadrolarında veya devletlerin altyapısındaki bu tür karanlık yapılarda etkili olan isimlerdir. Zaten bunların başında gelen isimleri de biliyorsunuz ve bunları artık sayamıyoruz çünkü yasal sorunlara sebep oluyor. Ama bu Illuminati yapısının piramidinin üstündeki ilk üç aileden bahsediyoruz. Hele birincisi şu ara dünyadaki bütün bu gelişmelerde çok etkili olan bir isim. Evet, dünyadaki ekonomik güç dengesi Asya'ya kaydı. As- askeri güç de Asya'ya kaydı. Bugün Amerika Birleşik Devletleri Çin'le savaşacak denen bir güruh, savaşacak diye ortaya çıkan bir güruh var Türkiye'de. Bu bir yalan. Aynı zamanda Amerikan pompalanmasıdır. Yani Amerikan e, propagandası anlamına gelmektedir. Çünkü Amerika'nın derin yapısı da Pentagon'daki geçen günlerde elime geçen bir rapordan biliyorum. Çin'le yapılacak bir savaşta kazanma şanslarının olmadığını biliyorlar.
Asya Pasifik'te Amerika Birleşik Devletleri korkunç bir güç kaybetti. Bu nedenle Asya Pasifik'te ayrıca kendisine yeterli güce sahip askeri güç anlamında bir devlette bulmakta çok zorlanıyor. Bir zamanlar Amerika Birleşik Devletleri ile işte e, müttefik anlamında olan Pakistan bile, bile Amerikan aleyhtarlığı hem halkta hem de hükümet anlamında e, çok ciddi biçimde yükselmiş durumdadır ve Amerika Pakistan'ı kaybetmiştir. Ve Amerika hala Pakistan'ın içinde Pakistan'a karşı e, bölmek amacıyla mücadele eden terör örgütlerine destek vermektedir. Şimdi ellerinde kala kala Hindistan kaldı. Eski İngiliz sömürgesi olan Hindistan, İngilizler döneminde çok ciddi biçimde can kayıpları yaşadıkları gibi o tarihi de unutmadılar. Evet, şu an batıya yakın gibi görünen Hindistan'ın Çin'le arasında bir takım sınır problemleri de var ama gördüğümüz kadarıyla Hindistan Batı ile çok fazla işbirliği yapmaya niyetli görünmüyor ve bugün e, dikkatli bakıldığı zaman Hindistan dünyayı yönetecek onlu devlet konseyi sistemi içinde yer almak için de büyük bir çaba gösteriyor. Yani kendi başına bir güç olarak ortaya çıkmaya çalışıyor. Nüfus olarak ve teknik donanım anlamında da gerçekten büyük gelişmeler gösteren Hindistan ne yazık ki içindeki ilkel e, kast sistemi nedeniyle açlıkla mücadelede, e, fakirlikle sürünen büyük bir kitleyle çok zengin, yani zenginlik arasında ne yapacağını şaşırmış e, küçük bir elit grup arasında kalmış bir ülkedir. Eğer bu sorununu hallederse evet, Hindistan ani bir sıçrama gösterecektir. Ama şu an göründüğü kadarıyla ipler çoktan Amerika'nın elinden çıkmıştır. Köhnemiş Avrupa, köhnemiş Avrupa ile birlikte hareket etmeyi planlayan Amerika'da ne kadar çaresiz olduğunu aslında Biden ve yönetimi de biliyor. Bu nedenle dünyada daha değişik bir sistem uygulamaya çalışarak el altından, yani dışarıdan barışçıl görüşmelere devam edip ortalığı yumuşatacak, bir taraftan da el altından gene terörü hortlatmaya çalışacaktır. Geçenlerde Gladio ile ilgili bir bütçe Amerikan e, askeri, yani Pentagon'la ilgili e, sunulan bütçe tasarısının içinde Gladio'ya verilecek olan destek on kat artırıldı. Gladio yapısı biliyorsunuz bizim ülkemizde dahil bütün dünyanın başına bela olmuş bir yapıydı. Askeri yapıların içinde yer alan Amerikancı faşist bir yapıydı. Sonuçta bu yapı tekrar harekete geçirildi. Belli ki Amerika eski sistemine geri dönüyor. Yani direkt savaşmak yerine ülkeleri içten yıkma politikasına geri dönecek. Ama bunda ne kadar başarılı olacak bunu da zaman içinde göreceğiz. Çünkü dünya eski dünya değil. Burada belki de bütün her şeyi özetlemek gerekirse tek kelimeyle yeni dünya düzeni söz konusu. Bizim de söyleyeceğimiz bir tek kelime kalıyor. Yeni dünya düzenine hoş geldiniz.